Verirdim.
Veririm.
Tabii. Ondan çok memnunuz. Biz Selim Alan'ı istiyoruz.
Veririm.
Şu an ben karar veremedim.
Veririm.
Yani e, bilemeyeceğim şimdi ama yani yaptığı güzel şeyler de var açıkçası, yani çevre olsun, yol olsun, yani bayağı yaptığı güzel şeyler de var sonuçta.
Teşekkür ederim.
İnkar edilemez yani.
O anki durumuma bağlı.
Peki şu anki fikrinizi sorsak?
Şu an bir fikrim yok.
Ömer Bey'e veririm. Ne Ömer Bey iyidir.
Ömer Selim Alan'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Yani şu anda memnunuz. Çalışıyor.
Selim Bey daha önceden biraz şeydi ama şu anda biraz son zamanlarda iyi çalışması var. Beğeniyorum. Ben şu, kararımı daha vermedim. İşte kararsızım yani. Ama son zamanlarda Selim e, Selim Bey atak yaptı. Şu anda memnunum ama yine de kararsızım.
Henüz karar vermedim.
Ömer Selim Alan'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Çoğuna göre iyi.
O benim yeğenim. Başka bir şey söylememe gerek var mı?
Hayır, vermem.
Veririm. Ben şu anda Selim Ana'nın yaptığı her şeyden o şeysi olarak memnunum.
Vermezdim.
Vermedim, bundan sonra da vermem.
Veririz.
Veririm. Hayır.
Veririz, güzel çalışıyor adam.
Vermem.
Sandığa gidin düşüneceğiz.
Şu anda net bir düşünceniz var mıdır?
Yok.
Vermem.
Vereceğim. AK Parti'den kim aday olursa vermek vermeyi düşünüyorum. Çünkü sebebi Zonguldak'ın işinin yapılması lazım.
Yani vermezdim.
Daha önce verdik de bilmiyorum, bakacağız.
Veririz.
Ee, çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuz. Vermezdim.
Falan memnunum ben, şey değil. Yani şey olarak verebilirim, niye vermeyeyim?
Vermiyorum.
Veririm.
Ben üç kişi oy veririm. Ee, Recep Tayyip Erdoğan. O kadar.
Veririm.
Ee, peki çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum.
Veririm.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Gayet memnunum.
Veririm. Evet.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Evet.
Vermem.
Yani verirdim. Hayır.
Veririm, evet.
Biraz bir şeyler yaptı yani, bir şeyler yapmadı değil de.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Şu anda memnunuz. Yolları falan yaptı. İşte köprü yıkıldı. Hayırlısı daha iyi inşallah, gene kazanır bir şeyler yapar gene.
Köprünün yıkılması hakkında peki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
İyi oldu, açıldı. Eski köprüydü. Miadı dolmuştu hani sakatlık, bir tehlike olmaması için. Bir de şehrin görünümü daha açıldı, daha iyi oldu.
Evet.
Ee, çalışmalarından memnun musunuz?
Tabii ki de.
Evet.
He, Selim Alan. He, he, tamam. Veririm.
Ee, çalışmalarından memnun
memnunum, evet.
Arkadaşım, mecburum.
Çalışmalarından memnun musunuz efendim?
Memnunum.
Ben Ömer Selim Alan'a vermeyi düşünüyorum. on Temmuz, e, mahallemiz on Temmuz'a gerçekten iyi katkısı bulundu.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum Allah'a şükür.
Şu anda yapmış olduğu çalışmalarla düşünürüm.
Çalışmalarından memnun musunuz?
İyi, fena değil, güzel.
Vermem.
Veririm herhalde.
Vallahi ben karar vermedim daha, şu anda bir şey diyemeyeceğim.
Şu an veririm, sıkıntı yok.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum. Hayır.
Vermem.
Tabii ki veririm.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum.
Veririm.
Peki çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum.
Hayır.
Veririm yine.
Vermem.